Selamlar arkadaşlar. Bugün Küçük Kara Balık kitabını inceliyorum. Ama önceden söyleyeyim, bu video Küçük Kara Balık kitabı üzerine spoiler içerir. Ona göre izleyin. Hikayemiz Küçük Kara Balık'ın yaşadığı yeri anlatarak başlıyor. Bir derede annesiyle beraber yaşamaktadır Küçük Kara Balık. Bir gün annesine ben dünyayı görmek istiyorum diyerek uzaklara gitmek istediğini söyler. Macera istiyordur Küçük Kara Balık. Fakat ilk başta annesi ile Küçük Kara Balık arasında geçen bu muhabbet bir yerden sonra büyür ve etraftaki diğer balıkları da konuya çeker. Tartışma büyür de büyür. Sonunda komşu balıklar Küçük Kara Balık'a haddini bildirmeye karar verirler. Yalnız burada şunu söylemem lazım. Küçük Karabalığın komşuları acayip yobazlar. Öyle böyle değil. Yani bu kitap küçük yaştaki çocuklara yönelik olması gerekirken çocuklara travma yaşatacak kadar ileri gidebiliyor. İlginç. Neyse, Küçük Kara Balık linç edilmemek üzere kaçar gider elbette ve bir göle varır. Bu gölde küstah ve bilgisiz kurbağacıklarla ve balıklarla karşılaşır. Bu kısım daha güzel olmuş. Kibir ve cehaleti dışlayan bir ders vermeye çalışıyor Küçük Kara Balık. Bu bölüm çocuklara daha iyi bir örnek oluşturabilecek nitelikte bence. Yalnız bu nitelik çok uzun sürmüyor. Kurbağacıkların annesi geliyor ve Küçük Kara Balığı paylıyor. Küçük Kara Balık da hiç alttan alan bir balık değil yani. Açıyor ağzını, yumuyor gözünü. Kitabın bu kısmına kadar kötü örnek oluşturabilecek davranışlar gördüm. Nasıl oluyorsa büyükler hep bağnazlar fakat Küçük Kara Balık hep en iyisini biliyor. En iyisini bilmesine rağmen büyüklere karşı saygı söz konusu olduğunda sınıfta kalıyor Küçük Kara Balık. Hikayenin devamında Küçük Kara Balık yine kaçmak zorunda kalır ve bu sefer de bir yengece ve onun ardından da bir kertenkeleye denk gelir. Küçük Kara Balık kertenkeleye der ki, "Birader etraf avcı dolu, ne yapacağız?" Kertenkele de buna bıçak verir. Evet, bir bıçak verir. Ola ki kendini bir pelikanın kesesinde bulursan bu bıçağı kullanarak keseyi yırtıp kaç der kertenkele. Böylece Küçük Kara Balık orada burada türlü türlü canlılarla tanışır ve yeni şeyler öğrenir. Yolculuğu boyunca Küçük Kara Balık etrafına küçük balıklardan oluşan bir grup toplar. Bu balıklar ailelerini terk edip Küçük Kara Balık'la macera peşinde koşmak istiyorlardır. Çocuklar için de ne kadar güzel bir örnek oluşturuyorlar. Fakat hepsinin aklında bir pelikan tehlikesi vardır. Pelikanlardan çok korkuyorlardır. Küçük Kara Balık der ki, ya çok kafaya takmayın pelikanları, hayatın akışına bırakın kendinizi.
Fakat çok geçmeden bir pelikan macera peşindeki grubumuzu kesesine alıverir. Küçük karabalığı örnek alan diğer balıklar bir anda Allah senin belanı versin küçük karabalık, başımıza ne geldiyse senin yüzünden geldi demeye başlarlar. Küçük karabalığın alttan alacak hali yok. Tabi söver sayar o da. Sonra diğer balıklar pelikanla pazarlığa otururlar. Pelikandan kendilerini serbest bırakmalarını isterler. Pelikan der ki, şu küstah küçük karabalığı öldürürseniz sizi serbest bırakırım. Abi çocuklar okuyacak bunu, ne yazdın sen? Bu kadar olumsuz örnek oluşturarak yazar neyi amaçlıyor anlamadım. Neyse, tabii küçük karabalık da boş gezmiyor. Kertenkeleden aldığı emaneti çıkarır Tatar Ramazan gibi. Der ki ben ölü taklidi yapacağım. Bakalım pelikan sizi serbest bırakacak mı? Elbette ki pelikan anlaşmaya uymaz ve diğer balıkları yutar. Lakin küçük kara balık da boş durur mu? Elindeki bıçakla pelikanın kesesini yırtıp kurtulur tehlikeden. Bu sefer de yüze yüze denize varır küçük kara balık ve yine bir balıkçıl tarafından yutulur. Ardından bu balıkçılın da midesini elindeki bıçakla deşer ve sonu meçhul olur. Ne ödüğü belirsiz olur küçük kara balık. Hikaye böylece biter. Kesinlikle ben bu hikayeyi hiçbir ebeveyne çocuğuna okutması için önermem. Yazar bu kitabı yazarken ne düşünüyordu? Hatta bırak yazarı, bu kitap nasıl çok satanlar listesine girdi anlayabilmiş değilim. Neyse, bu videoda bu kadardı. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.